Benim güzel kardeşlerim. Dua edelim Allah Celle Celaluhu en güzel arzularınızı, hayırlı isteklerinizi nasip etsin, versin. Dünyada en hayırlısını, ahirette en hayırlısını nasip etsin. Ayet-i kerimesinde çünkü böyle söylüyor. Dünyada isteyene sadece dünyada var, ahiret için isteyene ahirette var. Ama her iki cihan saadeti isteyin buyuruyor. Her iki cihan saadeti isteyenlere dünyada ve ahirette hepsi var. Benim güzel kardeşlerim, canı gönülden isteyin bunu. Dünyada ve ahirette Allah Celle Celaluhu'den ümidinizi kesmeyin. Ancak kafirler Allah Celle Celaluhu'nun rahmetinden ümidini kesebilir. En güzel şekilde isteyin, istekler bir gün gelecek, daha fazlalaşacak, fazlalaşacak ve Allah Celle Celaluhu'dan çok çok onu anarak isteyin benim kardeşlerim. Çok çok estağfurullah ilk önce temizlenip ve canı gönülden Allah Celle Celaluhu'nun isimlerini zikredip ondan sonra da isteyin. Allah Celle Celaluhu verecek kadar güzel isteklerinizi verecektir. Allah Celle Celaluhu nasip etsin. Benim bütün değerli kardeşlerime, dünyanın her yerine selam ediyorum. Allah Celle Celaluhu nasip etsin. Vakit çok aşırı dar değerli kardeşler. Çok aşırı dar. Bu dar vakitin içerisinde Allah Celle Celaluhu, evet, dünya yurdunda sizleri imtihan ettik ve bütün belirtileriyle beraber gelen olan sonun haberini güzel, güzel yaşayan, temiz yaşayan, kalpleri temiz olan, günah işlemeyen ya da günah işlemiş, tövbe etmiş olan kullar büyük bir şekilde hissedecekler. Benim kardeşlerim, hepiniz de bunu hissediyorsunuz, görüyorsunuz. Acaba acaba ama tabii ki alışkanlıklarınızdan vazgeçemiyorsunuz. Yaşadığınız bir alışmış olduğunuz hayat ama nasıl ölüm geliyor, alışkanlıklarınızı bozuyor, yakınlarınızı anında alıveriyor. Yani hazır değilsiniz. Yani normalde gelse size ya şimdi bunun için hazır değiliz, dünyanın başka yerindeyiz, paramız yok, bir şeyimiz yok. Ölüm için hazır değiliz ama hemen geliveriyor ve artık ortam hazırlanıyor. Onun gibi bütün Allah Celle Celaluhu'nun muradı ve olması gereken işler üst üste hepsi geliveriyor benim kardeşlerim. Ve göreceksiniz ki ancak Allah Celle Celaluhu canı gönülden isteyen değerli kardeşlerimiz bunun içerisinde hazırlıklar olacak. Zaman hayırların içinde bulunmayı, Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu kullanım olması için dua edin benim kardeşim. Bunun için dua edin. Çok çok dua edin. Çünkü bu önemli ve son nefesimizde kelime-i şehadet. Ve sadece kötü bir şekilde yaşayıp son nefesimizde kelime-i şehadet size nasip olur mu? Olamaz. En güzel şekilde her saniye, her anı değerlendirin. Nasıl bir imtihana girdiğinizde o süre nasıl değerli? Herhangi okul sınavı ya da başka bir şey, bir ehliyet sınavı, bu dakikalar nasıl değerliyse şu an doğduğumuzdan sonra dakikalar çok önemli. Allah Celle Celaluhu'ya tam itaat edin.
İşittik ve itaat ettik. Tam din benim kardeşlerim. Kardeşleriniz bir şeylere vesile olacak. Bu kardeşiniz vesile olacak. Tüm dünyada Allah Celle nurunun yayılmasında. Allah Celle'nin bir muradı varsa bu engellenilemez. Tabii ki sıkıntılar çekilecektir. Bu sıkıntılar da siz birbirinden değerli kardeşlerin bir araya toplanıp da onun önünde bir kalkan olmadığınızdan dolayı. Yani mutlaka Allah Celle her şeyi tam itaat edin. İşittik ve itaat ettik. Tam din benim kardeşlerim. Kardeşleriniz bir şeylere vesile olacak. Bu kardeşiniz vesile olacak. Tüm dünyada Allah Celle nurunun yayılmasında. Allah Celle'nin bir muradı varsa bu engellenilemez. Tabii ki sıkıntılar çekilecektir. Bu sıkıntılar da siz birbirinden değerli kardeşlerin bir araya toplanıp da onun önünde bir kalkan olmadığınızdan dolayı. Yani mutlaka Allah Celle her şeyin hesabını yapıyor ve zamanı geldiğinde hesabını yapıyor ve zamanı geldiğinde birbirinden değerli kardeşler Allah Celle Celaluhu'nun o muradı içerisinde yerlere neresiyse onu alacaklardır. Hak edenler tabii ki. O yüzden çok çok estağfurullah ve çok çok istemek ve hak etmek. Hak etmek çok kolay. Neden? O kadar kötü bir zaman ve o kadar kötü insanlar ve o kadar kötü yaşayışların içerisinde az bir kendinize çeki düzen verseniz mutlaka olacaksınız Allah Celle muradının içerisinde. O kadar kötü insanlar ve o kadar kötü yaşayışların içerisinde az bir kendinize çeki düzen verseniz mutlaka olacaksınız Allah Celle muradının içerisinde. Niyet edip her gün Rabbiniz için bir adım atabilmek, bunun için çalışabilmek için istekte bulunun. Allah Celle seviyoruz ve Allah Celle hepinizi sevsin inşallah.